Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Akbank teknik analizi ile karşınızdayım. Akbank'a baktığımız zaman 7.55 ve 7.39'da destek fiyat aralığımız bulunmaktadır. 7.78 ve 7.90'da direnç fiyat aralığımız bulunuyor. 8, 8.33, 8.74 seviyelerinde Fibo direnç seviyelerimiz bulunuyor. 7.27 ve 6.81'de Fibo destek seviyelerimiz bulunmakta. Aşağıdan gelen destek kanalımızın şu an için üzerinde hareket ediyoruz. 7.73 seviyesinden kapatmışız. Baktığımız zaman daha önce burası bizim için bir dirençmiş. Kırdıktan sonra yaklaşık 8 TL seviyesine kadar yükseldiğimizi görüyorum. Daha sonra tekrar gerilemiş. 7.55 seviyesinden bir destek bulmuşuz. Şu anda 7.73 seviyesi desteğe dönüştüğünü görüyorum. Pazartesi günü açılışta 7.73 seviyesinden bir tepki alımı gelecek mi? Bunu takip etmemiz gerekiyor. Tepki alımı geldiği takdirde 7.78 ve 7.90 seviyelerinin üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapıyor mu? Ayrıca bunu takip etmemiz gerekiyor. Fakat 7.73 seviyesinden bir tepki alımı gelmediği takdirde 7.55 ve 7.39 destek fiyat aralığı takip edilmelidir. Baktığımız zaman aslında 7.27'de de çok güzel bir desteğimiz var. Burayı birçok kez test etmiş fakat altında kapanış gerçekleştirmediği için bu 7.27 seviyesinde güzel bir destek oluştuğunu görüyorum. Aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde hareket ettiğini söylemiştim. Bir de günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. Ben kısa vade trend için genelde 5 ve 8 günlük hareketli ortalamaları dikkate alıyorum. Baktığımız zaman 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. 8 günlük hareketli ortalamamız 7.71 seviyesine tekabül ediyor. Kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için 7.71 ve 8 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. <laughs> Çok affedersiniz. 8 günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir Akbank hissemiz. O zaman da 7.90 ve 8 TL seviyeleri, direnç seviyeleri takip edilmelidir. 7.78, 7.90, 8 seviyelerinin altında yapacağımız günlük ve haftalık kapanışlarda bahsetmiş olduğum 7.55, 7.39, 7.27 destek fiyat aralığını takip etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. 7.78, 7.98 seviyelerinin üzerinde yapacağımız günlük ve haftalık kapanışlarda 8.33 ve daha sonrasında 8.74 seviyelerini test edebilir. RSI indikatörümüze baktığımız zaman şu anda 54.62'ye tekabül ettiğini görüyorum. Hareketli ortalamamızda biraz yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız takdirde şu anda 52.38 seviyesine tekabül ettiğini görüyorum. Burada da hareketli ortalamamız yönünü aşağı çevirmiş. Akbank hissemizde şu anda bu şekilde bir görüntü var. Aşağıdan gelen destek kanalımızın altına sarkmadıkça yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.